Merhaba arkadaşlar. yüz eğer if video serisi üçüncü videosu yine bir prim hesaplamakla ilgili. Bildiğiniz gibi daha önceki eğer çalışmalarında da yaptık. Yani eğer de belli bir kurallara göre bir hesaplama yapıyoruz. Bazen de bir isme, bir e, markaya eşit mi diye ama çoğunlukla da böyle bir e, ne diyelim bir ticari işleme temel olacak bir hesaplamayı yapmaya çalışıyoruz. Bütün örnekleri de izlersiniz. Farklı farklı kullanımlarımız var. Şimdi burada çok kolay bir şey. İşte bu markalara göre farklı primler hesaplanacak. yüzde bir oranında bilmem ne oranında. Tam olarak aslında iç içe eğerin karşılığı ya da işte yeni çıkan fonksiyon çok eğerin karşılığı. Ancak yeni çıkan fonksiyon yoksa Excel iki bin on dokuzun iki bin üç yüz altmış beşiniz her neyse yeni sürümüne sahip değilseniz de o zaman iç içe eğerle yapmak durumunda kalacaksınız. İki yöntemle de hemen yapmaya çalışalım fazla vaktinizi almadan. Geldim eğere başladım. Elle yazanlar da formül satırına dikkat etsinler. Eğer if'i buldum, başlıyorum. Buna bakarak markaya B ikide eşittir mi diye bakıyorum. Neye? Buraya yine sabit yazarak. Yani burada bunu yazmaktansa çünkü boşlukta olacaktır, eğri olacaktır. Böyle bir tanım hazırlamak daha iyi. Sabit. Öyle ise çarpı bu oran kadar. Bu biliyorsunuz sıfır sıfır bir demek. Değilse bir eğer daha hemen noktalı virgül buradan açıyorsunuz. Biz de buradan tıklıyoruz yeni bir eğer daha. Yine buna bakıyoruz, eşittir buysa diyoruz. Ondan sonra sabitliyoruz. O ise para çarpı bu oran diyoruz. Ondan sonra tekrar bir eğer daha yapıyoruz. Buna bakıyoruz. Eşittir diyoruz. Buysa diyoruz. F dört diyoruz ve onu çarpıyoruz. Onun karşılığıyla F dört ile tekrar devam ediyoruz. Ee, bir eğer daha. Ondan sonra buna bakıyoruz. Eşittir bu diyoruz. Ondan sonra ve e, çarpı bu diyoruz. Evet. Geri kalanı da tanımsız firma ya da işte oraya olmayan bir marka gibi e, markaysa bunlar marka yazıyoruz. Bu şekilde e, gördüğünüz gibi eğer bir tane marka yanlış yazılmış olsa veya işte bilmem ne olsa onlara tanımsız marka diyecek. Ve bunun doğrudan karşılığı çok eğer aslında bu kadar eziyet çekmeden hemen çok eğer ifs kullanalım. Geldim çok eğeri buldum. E, hemen gidiyorum. İşte koşulum bu. Eşittir bu mu diye e, sabitliyorum ve parayı çarpıyorum. Bununla F dört hemen devam ediyorum. Yine aynı koşul. Ondan sonra eşittir bu mu? Sırasıyla F dört e, ciro çarpı iki diyorum. Ondan sonra F dört hemen geldim. Burası eşittir. Üçüncüye gidiyorum. F dört aşağı geldim. E, cirosu çarpı üçüncünün karşılığı. Tabii kaydırmamak lazım. Ama umarım daha yapmamışızdır. E, F dört ve onun karşılığı da e, burası çarpı bu. Tabii çok eğeri ilk defa kullanılan if'si. Diyecekler tanımsız firma nedir? İşte tanımsız firma doğru, true yazarak İngilizce ise tanımsız marka. Yani onlara da düşmez. Evet, aynı işlemler sanıyorum gelecektir. Ee, ondan sonra tanımsız markalarda. Evet, e, prim hesaplamaya ilişkin, daha önce iskonto hesaplamaya ilişkin eğer çalışmaları yaptık. Şimdi bir sonraki videolarda da biraz risk, durum, tarihler, e, risklerin işte değerine göre yapılması gibi, işte sizlere işlerinizde kullanılan çeşitli durumlar vesaire, işte yine değerlere göre, saatlere göre, sürelere göre vergi hesaplamaları vesaire, bunları yapmaya çalışacağız. Evet, yani fonksiyonların e, yazılmasında gerçi bunu yazabiliriz e, şey diye e, bu üçüncü video olarak. Çünkü büyüktür küçükleri YouTube ortamında e, kabul edilmediği için e, yani editör anlamında olmuyor. Çok sorun değil herhalde. Önemli olan bir değeri işte karşı koyduğunuz bir tabloya göre, bir takım değere göre bir eğeri yazmak olacaktır. Ama yine de e, şu fonksiyonu, e, şunu e, üçüncü video diye şeye kopyalamaya çalışacağım. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.